Torosyan'ın Acayip Hikayesi. Yazar Hakan Erdem. Ünlü tarihçi ve akademisyen Hakan Erdem eserde, kamuoyunda tartışma yaratan Sarkis Torosyan'ın anılarının niteliğini sorgulamasının yanı sıra Torosyan'ın kimliğine dair bilinmeyenleri okuyucuya sunuyor. Saadetim Yıldızı Sultanım. Yazar Necdet Sakaoğlu. Osmanlı tarihi üzerine yaptığı çalışmalarla tanınan Necdet Sakaoğlu eserde, Osmanlı tarihinin en ünlü çiftinin Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan'ın büyüleyici ilişkisine dair bilinmeyenleri okuyucuya sunuyor. D'aramon Seyahatnamesi. Yazar John Chesney. Eser 1547 senesi başında Fransa Kralı tarafından Kanuni devri İstanbul'una büyükelçi olarak gönderilmiş olan Monsieur D'Aramon'un gözünden İstanbul, Anadolu ve Mezopotamya'yı okuyucuya sunuyor. Muhtasar Osmanlı Tarihi. Yazar Ömer Faruk Yılmaz. Eser, kurucusu Osman Bey'den Fatih Sultan Mehmet Han'a, Muhteşem Süleyman'dan Sultan II. Abdülhamit Han'a, Devleti Aliye'nin siyasi, askeri ve sosyo-kültürel yapısını ayrıntılarıyla okuyucuya sunuyor. Türkiye'nin Uzun 10 Yılı. Yazar Tanel Demirel. 27 Mayıs darbesiyle sonuçlanan 1950-1960 dönemi siyasal gelişmelerini inceleyen eser, Cumhuriyet döneminin ilk olmasa da en uzun demokrasi tecrübesini değerlendiriyor. 16. Yüzyılda Ankara ve Konya. Yazar Özer Ergenç. Eser, Osmanlı tarihinin en ilginç dönemlerinden birisi olan 16. yüzyılın sonlarında yapıları ve konumlarıyla Anadolu'nun en önemli şehirleri arasında yer alan Ankara ve Konya şehirlerini karşılaştırmalı bir şekilde ele alıyor. Türkiye'nin Orta Doğu Politikaları. Yazar Mustafa Bıyıklı. Eser, Türkiye Cumhuriyeti'nin Orta Doğu politikasını, Atatürk'ün yakından tanıdığı Arap halklarına bakışını, bu konudaki faaliyetlerini ve onun izlediği politikanın gerçeklerini ayrıntılarıyla okuyucuya sunuyor. Türkiye'nin Demokrasi Tarihi. Yazar Tevfik Çavdar. Demokrasi tarihimizi Demokrat Parti dönemiyle incelemeye başlayan Tevfik Çavdar eserde 27 Mayıs'tan 12 Mart muhtırasına, 12 Eylül'den 1990'lı yıllara kadar uzanan süreci ayrıntılarıyla ele alıyor.